Merhaba değerli EYT'li arkadaşlar. EYT ile ilgili son gelişmeleri sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Sizlerden gelen talep doğrultusunda Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın en son yapmış olduğu açıklama doğrultusunda EYT konusunu sizler için değerlendirmeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bizim videolarımızı takip eden, gazetemizi takip eden, sosyal medya hesaplarımızı takip eden bütün arkadaşlar biliyor ki çeyrek asırdan beri biz sosyal güvenliğin içerisindeyiz ve dolayısıyla bir şey eğer gerçek değilse, net değilse kesinlikle anlatmıyoruz. Bu bağlamda videolarımızı inceleyen, gazete yazılarımızı inceleyen arkadaşlar bizim başından beri basında yer alan formüllerin, Almanya modeli, Finlandiya modeli, bütün bunların gerçek dışı olduğunu defalarca söyledik. Şimdi gelelim Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı açıklamalarına. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı da yaptığı açıklamada bizim daha önceden defalarca söylediğimiz formüller, Almanya Finlandiya modelinin gerçek dışı olduğunu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı bizzat bunların gerçek dışı olduğunu, yalan olduğunu altına basa basa söyledi değerli arkadaşlar. Ha demek ki bundan sonra artık basında yer alan çok sayıdaki formüllerin hiçbiri doğru olmadığına inanacağız. Sadece inanacağımız olay nedir? EYT yasasının kesinlikle çıkacağı. Peki EYT yasası çıktığı zaman en son Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı açıklamaları doğrultusunda kimler avantajlıdır? Kimler EYT'den emekli olabilecektir diye bir değerlendirme yapalım birlikte. Değerli arkadaşlar, daha önceden de söyledik. 8 Eylül 99'dan önce çalışması olan herkes EYT kapsamında, ancak EYT'den emekli olacak anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü EYT yasasından önce hepimizin bildiği üzere SSK'lılar için ayrı şartlar var, Bağkurlar ayrı şartlar var, emek sandığı için ayrı şartlar var. Banka ve TOBB sandıklarına tabi olarak çalışanlar için ayrı şartlar var. Ve EYT yasası çıktığı zaman bu şartların tamamını yerine getiren kişiler EYT'den emekli olacaktır. Demek ki şartların tamamını yerine getirmiş olmak lazım. Yaş dışındaki şartların yerine getirmiş olması lazım. Nedir bu şartlar? Daha önceden defalarca açıkladık sizlere. SSK'lılar için normal emeklilik için bir kere bir 5000 gün primi dolduracağız. 5000 gün primi doldurduktan sonra ne olacak? Sigortalılık süresi var mı yok mu ona bakacağız. Sigortalılık süresi nedir? İlk sigortalı giriş tarihinizden günümüze kadar geçen süre. Kadınlar zaten 20 yıllık sigortalılık süresi gerekiyor. Onu tamamen doldurmuş vaziyetteler. 99'da giren bir kadın bile bugün itibariyle baktığımız zaman 20 yılı zaten doldurmuş. Geriye erkek SSK'lılara baktığımız zaman erkek SSK'lılar mesela 90'dan giren zaten 25 yılını doldurmuş. 91'de giren doldurmuş ama 98 yılında 99 yılında girenler 25 yıllık sigortalılık süresini doldurmadığı için EYT yasası çıksa bile emekli olamayacak.
Geliyoruz Bağkurlara. Bağkurlara da baktığımız zaman kadınlar için 7200 gün prim, erkekler için 9000 gün prim şartı var. 8 Eylül 99 yılı öncesi çalışmalar olacak ve az önce belirttiğim prim gün sayılarını dolduran Bağkurlar da EYT yasası çıktığı zaman faydalanma imkanı olabilecek. Ayrıca Bağkurlar için ne gerekiyor? Başka bir şart. O şart da biliyorsunuz Bağkur borcunun olmaması gerekiyor. Yani emeklilik başvurusu sırasında Bağkur borcu varsa onu ödemesi gerekiyor. Peki memur ve kamu görevlileri nasıl emekli olacak? Memur ve kamu görevlileri EYT yasasından faydalanabilmesi için yine 8 Eylül 99 tarihi öncesine ait hizmetleri bulunacak ve kadınlar için 20 yıl hizmet süresi, erkekler için 25 yıl hizmet süresini doldurmuş olmak lazım. Yine 25 yıl hizmetini dolduramayan erkekler EYT yasası çıksa bile emekli olamayacak. Kadın memurlar zaten 8 Eylül 99'dan önce çalışmaları varsa günümüze kadar baktığımız zaman 20 yıllık prim hizmet süresini, daha doğrusu keseneyi doldurmuş olmaları gerekiyor. Hocam bütün bunları anlattınız. Biz banka sandıklarına tabi çalışıyoruz. TOBB sandıklarına bağlı olarak çalışıyoruz. Biz nasıl emekli olacak? Sizler de aynen SSK'lılar gibi emekli olacaksınız. Yani banka sandıklarına tabi olarak çalışıyorsanız, sanayi odası, ticaret odası ve diğer odalara bağlı sosyal güvenliğiniz sağlanıyorsa yine kadınlar ve erkekler için 5000 gün prim şartı olacak. 8 Eylül 99'dan önce zaten giriş olması gerekiyor. Yine 20 yıllık sigortalık süresi ve 25 yıllık sigortalık süresi olduğu zaman bunlar da EYT yasası çıktığı zaman bundan faydalanacak. Şimdi EYT yasası ile ilgili en önemli konu şudur. Borçlanma ile EYT'den faydalanmak mümkün mü? Bu sorunun cevabı maalesef şu anda açıkta değil. Çünkü bununla ilgili bir yorumda bulunursak kesinlikle yanlış olacak. Borçlanmayla da EYT'nin olması taraftarıyım ben. Onu açık söyleyeyim size. Olması gerekiyor. Çünkü o arkadaşlar da haklı. Onlar da çok bekledi. Ancak borçlanmayla EYT'nin olup olmayacağını ancak taslak çıktığı zaman ve kesin bir bilgi olduğu zaman sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi EYT'ler 23 yıldan beri bu EYT ile uğraştığı için zaten sosyal güvenlik uzmanı gibi oldu. Ve bu nedenle çok sayıda arkadaşımız diyor ki tamam hocam EYT yasası çıkacak, biz bütün bu şartları yerine getirdik. Ama bize ne kadar emeklilik maaşı bağlanacak? EYT'lilere ne kadar emeklilik maaşı bağlanacak? Şimdi değerli arkadaşlar ben prensip olarak videoları çok fazla uzatmamaya çalışıyorum. Dolayısıyla şimdilik bu videoya ara verelim. Bu videomuzdan sonra EYT'lilerin yüksek maaş almalarını bir sonraki videoda değerlendireceğiz. Şimdilik hoşça kalın.